Muhterem, müjdemi isterim. Oğlun annesini kurtardı. Bakalım seni kurtarabilecek mi?
Tamam. Anladık. Güçlüsün. Akıllısın. Korkusuzsun ama yeter. Ben kolay kolay yemin etmem ama Elif'i bırak. Alemleri yaratan, gücün kudretin sahibi Allahu Teala'ya yemin ederim ki Polat senin kılına bile zarar vermeyecek.
Yemin etsem boşa gitmez. Sen et. Zaten senin oğlun benim kılıma zarar veremez.
<laughs> Vermiş ki bu kadar kinlenmişsin. Benim oğlum mazluma bir şey yapmaz. Senin babanla Polat'ın ne ilgisi var ki baban rahmetli olmuş?
Sen oğluna toz kondurmuyorsun. Ama oğlum benden masum değil. Ben mağdur mazlum hesabı yapmam. Ama oğlun benden fazla adam götürmüştür.
Hiçbirimiz günahtan azade değiliz. Hepimiz yanlış yapabiliriz. Ama bir kötü kalple bile bile yanlış yapmak var. Bir de bilmeden, istemeden incitmek var.
Oğlum aciz diyorsun yani. Ben en azından bahane üretmiyorum. Ne yapıyorsam bilerek, isteyerek yapıyorum. Arkasında duruyorum.
Sen de bahane üretiyorsun. Polat'ın arkasına saklanıyorsun. Babanın ölümünden suçluluk duyuyorsun. Bunu kendine ikrar edecek cesaretin yok.
Muhterem, iyi psikolojik harekat yapıyorsun ama sen git bunları oğluna anlat. Ben bunları yiyecek yaşı çoktan geçtim.
Ben de senin zulmünle titreyecek yaşı çoktan geçtim. Ne yapacaksan yap.
Kimsin sen?
Baban sana benden bahsetmedi mi yoksa?
Hayır. Sen babamın arkadaşı mısın?
Arkadaştan öte amcan sayılırım.
Cahit amca ile Abdülhey amca gibi mi?
Onlardan bile yakın.
Burası neresi? Dedemle ninen nerede?
Burası benim resim atölyem. Baban senin resmini çizmemi istedi. Sana sürpriz yapacaktı ama uyandın.
Senin gözüne ne oldu?
Kötü adamlar yaptı.
Babama söyledin mi? Babam onları çok fena yapar. Ben eve gideceğim. Çağır babamı, beni alsın, çok sıkıldım.
Ama daha resim bitmedi.
Bitmezse bitmesin, istemiyorum.
Ama sen bütün sürprizleri bozuyorsun. Arayalım babanı bakalım. Müsaitse gelsin alsın seni.
Anne hatırladığın hiçbir şey yok mu? Bir ses, enteresan bir şey. Hiçbir şey görmedin mi, duymadın mı?
Oğlum hiçbir şey hatırlamıyorum.
Anne hatırlaman lazım. Babam, Elif.
Polat üzerine gitme annenin. Sen böyle yaptıkça iyice geriliyor.
Yeğenim çok tatlıymış Polat.
Ne diyorsun sen?
Yanımda çok sıkılmış. Babam gelsin beni alsın diyor. Ben güzellikle anlattım babanın işi var diye ama ısrar ediyor.
Aa, babam görünüyor mu orada? Baba?
Kızım.
Baba ben sıkıldım burada. Hadi gel beni al. Beraber eve gidelim.
Kızım benim işlerim var şimdi. Sen biraz daha orada kal. Sonra gelip alacağım seni.
Senin işin varsa Leyloş gelsin alsın. Hepiniz birden neredesiniz?
Onlar sana doğum günü sürprizi yapacaklar. Ama aramızda sır. Sakın bildiğini belli etme.
Üf. Burada hiç oyuncak yok ki. Bu amca da hiç güzel resim yapamıyor.
E sen bana öğret o zaman.
Hadi Polat. Sen de bir an önce işini bitir de gel. Elif'i çok bekletme. Amca baba yarısı ama e biz senin yerini tutamayız neticede. Hadi Elif'le bize bir öpücük gönder de kapatalım. Öptük Polatcığım. Görüşürüz.
Abi MOBESE kayıtlarını aldık.
Anneyi bu araçla taşımışlar.
En son nerede görünmüş?
Abi tünelden birbirinin aynı iki araç çıkıyor. Biri Bağcılar'da, biri de Sultanbeyli'de mobeselerin kapsamından çıkmış.
Poyraz her şeyi planlamış. Amacı benimle oyun oynamak.
Usta, bizim de ona iyi bir oyun oynamamız lazım o zaman.
Ben onun benimle oynamasına izin vereceğim. Siz de yapabilirseniz oyununu bozacak bir şeyler bulacaksınız.
İki araç da terk edilmiş olarak bulundu abi. Dediğin gibi hiçbir iz bırakmamışlar.
Karalardan haber var mı?
Yok abi. Onlar da bir iz arıyorlar. Ama daha bir şey bulamamışlar.
Poyraz aramadı mı abi?
İyi dinlendin mi Alemdar? İkinci etaba hazır mısın?
Fırsatım varken tadını çıkar Poyraz.
Öyle tek olmaz. Beraber tadını çıkaracağız. Bak kaç zaman sonra ailenin ne kadar değerli olduğunu öğrettim.
Bir şey daha öğrettin.
Hmm, başka ne öğretmişim?
Bu ülkedeki bütün şerefsizleri öldürdüğümü sanıyordum. Şerefsizin en büyüğünün yaşadığını öğrettin bana.
Ya ben sana bir şey öğretememişim. Aras, Polat Alemdar kızına kavuşmak istemiyor.
Polat ne yaptın?
Bir daha arayacak Leyla. Beni çıldırmış halde görmekten psikopatça bir zevk alıyor. Ona istediğini veriyorum.
Akif, koca istihbarat bu telefonun yerini nasıl tespit edemiyor?
Yurt dışından aldığı uydu telefonlarından konuşuyor. Her seferinde yeni bir hattan arıyor. Yerini tespit edebilmemiz için uzun süre konuşması lazım.